Evet, oldu. O güzel. Turizm ve Kültür Bakanlığı'nın Araştırma ve Eğitim Genel Müdürlüğü'nün açmış olduğu, zaman zaman açmış olduğu sanatçı tanıtım kartları var. Oraya katıldım. Orada Kültür Bakanlığı'nın açmış olduğu sanatçı tanıtım kartını da almış oldum. Tahta baskı ve yazmacılık adına. Benim e, şu andaki taş baskı sanatımız ya da tahta baskı sanatımız. Taş baskı demesi şu, yedinci yüzyıldan beri e, bugüne kadar taşınmış. Önce taşa oyalarak yapılıyormuş. Daha sonra ıhlamur ağacı ve tahtalar keşfedilince tahta baskı kalmış adı. Aslında da tahta baskı sanatı. Hocalarımın bana anlattığına göre ve benim araştırdığıma göre yedinci yüzyıldan beri günümüze kadar gelmiş. yedinci yüzyıldan beri günümüze kadar geldiği figürleri hala koruyoruz biz. İşte Hitit Güneşi, su kemerleri, Çengelköy falan ve hepsinin birer ismi var. Çift geyikler, bereket. Bunların hepsinin farklı isimleri var ve biz onları hiç orijinalliğini bozmadan günümüze kadar taşıyoruz. Düzce içi olmakla beraber Türkiye'nin birçok şehrinden de talep geliyor. İnternet üzerinden siparişler alıp tekrar internet üzerinden satışımızı gerçekleştiriyoruz. Daha çok İzmir, Manisa, Gaziantep'e çok yolladık. İstanbul, Bursa, Urfa, Ağrı, Adana buralara çok gönderdik. Trabzon, Rize bu ilçelerimize gönderdik. Birçok sayamadığım birçok ilçe var, il var. En çok çantalar gidiyor. Gençler çantaları daha çok talep ediyor. E, bayanlar deniz elbiseleri, deniz kıyafetleri, rahat elbiseler tercih ediyor. Ev tekstilinde runnerlar tercih ediliyor. Yine aynı o sofra bezilerimiz artık bir kıt yükseldi. Masa örtüleri olarak günümüzde ya da fiskos örtüler gibi e, birçok alanda kullanılıyor. Eşarplar, şallar, tülbentler yapıyoruz.
Hedefim Düzce'de merak eden ve buna ilgisi olan bütün genç arkadaşlarımız ya da bizim gibi orta kesim, hepsini öğretmek istiyorum. Yani bu tek Rukiye Yeşil öğrendi de atölyesinde kalsın istemiyorum. Kim öğrenmek istiyorsa gelsin benden hiç ücret talep etmeden gelip öğrenebilir. Güzel çıkıyor benim için. Ortaya koyarsın.
Ütü takalım mı ütüyü? Biraz kurusun.